Ben V'yim. Hayatım vallaha sakin, dingin akıp gidiyordu. Ta ki her şey alt üst olana kadar. Kocam Ethan, başarılı, nazik ve cana yakın bir iş insanı olarak hep yanımda oldu. Gerçek sığınağım. Onunla tanıştığımda ben 30'lu yaşlarımdaydım ve o günden beri beraber geçirdiğimiz her anı doyasıya yaşadım. Hatta önceki evliliğinden olan çocuklarını bile kendi ailem olarak kabul ettim. Bu karar kolay değildi ama ben kararlıydım. Ethan'ın oğlu Juan'ın üvey annesi olmaya razı oldum. Juan, enerjisi bitmeyen, 21'i biraz geçirmiş genç bir delikanlıydı. Artık yetişkinlik yolunda sağlam adımlarla ilerliyordu. İlişkimiz asla kolay olmadı ama ben onun güvenini ve saygısını kazanmak için elimden geleni yaptım. Sonra vallahi her şey bir anda kontrolden çıktı. Ethan iş seyahatine gitmek zorunda kaldı ve beni tek başıma Juan'la evde bırakıp uzaklara çıktı. İlk başta her şey normal akarken sonrasında sorunlar baş gösterdi. Juan evde belirlenmiş kuralları hiçe sayarcasına geç saatlere kadar evde kalmaya başladı. Konuşmaya kalktığımda ise sadece gülüp geçiyor, sözümü yarıda kesiyordu. İşte o anda ilişkimizin uçurumun kenarında savrulduğunu fark ettim. Beni ciddiye almadığını, fikrime saygı duymadığını görünce durumun kontrol altına alınması gerektiğine karar verdim. Kanalımıza abone ol, kankalar. Hediye kazanma şansı kapıda, sakın kaçırmayın. Bir gece Juan uyurken onun arabasının anahtarlarını alarak davranışlarının sonuçları olacağını göstermenin yolunu seçtim. Fakat beklediğim tepkiyi alamadım. Bunun yerine Juan öfkeye boğuldu. Neredeyse uykuya dalmışken eve geç geldi ve bana bağırdı. Sakin kalmaya çalışsam da içimde kaynar gibi öfke vardı. Gözlerindeki hiddet ve anlayışsızlık benim düzen kurma çabalarımı kabul etmediğini anlatıyordu. Böylece saygı ve güven mücadelesi başlamış oldu. Hiç tahmin etmemiştim ki bu olay gelecekte ne gibi fırtınalara yol açacaktı. O anlarda sık sık aklıma Ethan gelirdi. Acaba evde olup bitenleri bilseydi ne derdi? Ne yazık ki o uzaktaydı ve ben tüm sıkıntılarla yalnız başıma kalıyordum. Anahtar meselesinin ardından durum giderek kötüleşti. Juan inatçılığı ve katı tutumu daha da perişan bir hale geldi. Gece geç saatlerde evden kaybolur, döndüğünde davranışları giderek daha meydan okur olurdu. Anladım ki benim düzen kurma çabalarım onun direncini daha da körüklüyordu. Ama pes etmeyi kesinlikle düşünmüyordum. Bir keresinde yine geç saatte eve dönen Juan'la ciddi bir konuşma yapmak zorunda kaldım. Odaya kapıyı sertçe çarparak girip küçümseyici bir bakış attığında derin bir nefes alıp yanına yaklaştım.
"Juan, konuşmamız lazım," dedim kararlı bir şekilde. O durdu ve sinirli bir ifadeyle bana döndü. "Ne hakkında konuşmak istiyorsun Bella? Hayatımı kontrol etmeye mi çalışıyorsun?" diye alaycı bir dille sordu. Kontrol değil, endişe söz konusu. Babasının belirlediği kurallara saygı göstermeni istiyorum. Hepimiz aynı evde yaşıyoruz ve birbirimizi düşünüyoruz, diye cevap verdim. Juan gülüp başını salladı ve soğuk bir tavırla ekledi. Sen asla benim annem olamazsın Bella. Sen sadece onun eşi, başka bir şey değilsin. Bu sözler içimi paramparça etti. Hep bir anne figürü olamayacağımı bilirdim ama bunu bu kadar açık duymak tarifsizdi. Gözlerimin dolduğunu hissettim. Fakat ağlamaya izin vermedim. Anlıyorum ki anneni asla yerine koyamam, Juan. Ama ben buradayım. Sana yardım etmek, destek olmak için varım. Tek istediğim biraz saygı, dedim. Yumuşak ama kararlı bir sesle. Juan birkaç saniye sessizce bana baktıktan sonra başını çevirip odasına çekildi. Koridorda tek başıma kalırken bu konuşmanın ağırlığını omuzlarımda hissettim. İlişkimizin uçurumun kenarında olduğunu ve eğer aramızda iletişim kuramazsak sonuçların fırtınalı olacağından emindim. Ethan yeniden iş seyahatine çıktığında artık tüm sorumluluk benim omuzlarımdaydı. Juan yine evine arkadaşlarını getirmişti. Ev yüksek sesli müzik ve gürültüyle dolmuştu. Yine bir parti havası vardı ve ben tamamen çaresiz hissettim. Uzun süre odamda kalıp salondan yükselen müzik ve kahkahaları dinledim. Önce her şeyin kendiliğinden düzeleceğini umut ettim. Ama sonunda böyle devam edemeyeceğimi fark ettim. Cesaretimi toplayıp sabahlığımı giydim ve salona indim. Salona girdiğimde karşıma çıkan manzara resmen şok ediciydi. Her yerde boş şişeler, pizza kutuları ve sigara izmaritleri. Gençler, Juan da dahil, varlığımı fark etmemişti. Sessizce müzik sistemine yaklaşarak müziği kapattım. Bir anda tüm bakışlar üzerime çevrildi. "Juan, konuşmamız lazım," dedim. Mümkün olduğunca sakin kalmaya çalışarak. O meydan okur bakışlarla bana baktı. "Daha ne Bella? Hepsini mi söyledin?" diye sordu soğuk bir dille. "Bu şekilde davranmaya devam edersen bu evde yaşamaya devam edemezsin. Burası hepimizin ortak evi ve ben saygı bekliyorum," dedim şaşkınlığımı gizleyemeden. Arkadaşlarından biri araya girip "Belki de gevşe, bize katılırsın abi," dedi ve hemen ardından herkes kahkahalarla güldü. Kanın damarlarımda dolaştığını hissettim. Bu sadece evde düzen kurma mücadelesi değildi. Aynı zamanda saygı ve anlayış için verilen bir savaştı. "Hayır Juan, bu kabul edilemez," dedim kararlı bir şekilde. "Her zaman bu kadar mı ciddisin Bella? Gerçekten gevşemeyi denemelisin," diye ekledi Juan bana daha da yaklaşarak. Gözlerimize kilitlenip "Evimizde böyle davranışlara tahammül edemem. Eğer kurallara uyamazsan partilerin için başka bir yer araman gerekecek," dedim. Mümkün olduğunca sakin kalmaya çalışarak.
Juan birkaç saniye sessiz kaldı, soğuk bakışlarını koruduktan sonra aniden döndü ve arkadaşlarına işaret ederek odasına doğru yürüdü. Kapı kapanır kapanmaz tüm gücümün tükendiğini hissettim. Bir sandalyeye oturup gözyaşlarımın yanağımdan süzüldüğünü fark ettim. Bu benim ilk küçük zaferimdi. Ama içimde asıl sınavların henüz bitmediğinin farkındaydım. Kanalımıza abone ol kankalar. Hediye kazanma şansını kaçırmayın. Şimdi abone olun. Ertesi sabah içimde ağır bir hisle uyandım. Ev bomboş ve sessizdi. Fakat bunun fırtınadan önceki sükunet olduğunu biliyordum. Juan arkadaşlarının yanında geceyi geçirmişti ve ne yapacağını kestiremiyordum. Günlük işlerle meşgul olmaya çalışırken aklım sürekli onun ve olanların peşinden gidiyordu. Bir süre sonra Juan evine geri döndü. Yüzünde ciddi bir ifade vardı. Sanki önceki meydan okumanın izleri silinmiş gibiydi. Mutfakta sessizce dolaşırken akşam yemeğini hazırlamaya başladı. Tam o anda konuşmak için doğru zamanın geldiğini hissettim ve yanına yaklaşarak "Juan, konuşabilir miyiz?" dedim. Yumuşak ama net bir sesle. O durdu, bana baktı ve sonunda başını sallayarak "Tamam, konuş" dedi ve masaya oturdu. "Sen yetişkin bir insansın. Hayatının her dakikasını kontrol etmeye çalışmıyorum. Fakat evimizde belli kuralların olması şart. İtan da bunu istiyor. Burada dün olanların tekrarlanmasını asla istemiyorum" dedim. Juan yüzü ifadesiz sessizce dinledi. "Haklısın" diye mırıldandı. "Yanlış yaptım ama bilmeni isterim ki benim için de bu durum zor. Hep kendi bildiğim gibi yaşamaya alışkınım. Bazen yeni kuralları kabul etmek gerçekten zor olabiliyor." Bu itiraf beni derinden etkiledi. Aramızda gerçek bir iyileşme umudu filizlenmeye başlamıştı. "Anlıyorum ama gel, bir uzlaşı bulalım. Amacım düşmanın olmak değil, sana her zaman bir anne gibi destek olmak istiyorum" dedim. Juan başını hafifçe sallayarak gözlerinde küçük bir anlayış kıvılcımıyla "Tamam, deneyelim" dedi. Bu küçük zafer bana umut verdi. Doğru yönde atılmış bir adım olduğunu hissettim. Ama içimde hala önümüzde aşmamız gereken daha büyük engeller olduğunu biliyordum. Bir süre sonra yine evde ses ve kargaşa başladı. Juan yine arkadaşlarını getirmişti. "Juan, ne oluyor?" diye sordum kalbimde artan endişeyle. "Biz sadece konsolda biraz oyun oynuyoruz" dedi gözlerinden kaçınarak. "Daha fazla gürültülü parti olmayacağına söz verdin" diye hatırlattım. "Bu bir parti değil, sadece oyun oynayacağız ve sonra da dağılacağız" diye cevapladı.
İçimdeki çatlakların yeniden büyüdüğünü hissettim ama bu sefer de sakin kalmaya çalıştım. "Lütfen sakin olun ve geç saatlere kadar burada kalmayın," dedim. Juan onayladıktan sonra odasına çekildi. Odanın kapısında uzun süre oturup salondan gelen sönük sesleri dinledim. Sonunda yorgunluktan uykuya daldım. Gece ilerlerken birden tuhaf bir his uyandırdı ve gözlerimi açtığımda odama, kapının önünde Juan'ı buldum. Yüzünde şaşkınlık ve hafif bir korku vardı. "Ne oldu Juan?" diye sordum sesimi yükseltmeden. "Belle, beni affet, seni incitmek istemedim," dedi, yana yaklaştı. "Önemli olan şudur, ben senin düşmanın değilim," diye sakinleştirici bir tonda ekledim. Yanıma oturup yatağın kenarına yerleştiğinde alçak bir sesle, "Sadece her şeyin yolunda gitmesini, huzur içinde yaşamamızı istiyorum," dedi. O an aramızda gerçek bir bağın oluştuğunu hissettim. Bu güven inşa etmenin ilk adımıydı. Uzun uzun konuştuk. Son günlerdeki tüm gerginliğin yavaşça dağıldığını fark ettim. Ertesi sabah yepyeni bir umutla uyandım. Geceki konuşmamız aramızdaki barışın kapısını aralamış gibiydi. Kahvaltı yaparken merdivenlerden inen Juan'ın sanki daha sakin ve huzurlu olduğunu gördüm. "Günaydın Juan, nasıl uyudun?" diye gülümseyerek sordum. "İyiyim Bella, sağ ol," dedi masaya otururken. Sessiz ama iç ısıtan bir kahvaltı yaptık. Sonunda birbirimizi anlamaya başladığımızı hissettim. Kahvaltı sonrası birlikte yürüyüşe çıkmayı teklif ettim ve en yakın parka gittik. Yürüyüş sırasında her şeyi konuştuk. Juan gelecekle ilgili planlarını, kariyer hedeflerini anlattı. Ben de kendi düşüncelerimi ve tavsiyelerimi paylaştım. Onu sorumsuz bir gençten çok hayalleri olan bir insan olarak görmeye başlamıştım. "Belma, seninle bu kadar açık konuşabileceğimi hiç düşünmemiştim," dedi bir göletin kenarında durarak. "Ben de Juan, bu fırsatı yakaladığımıza çok sevindim. Bil ki her zaman senin yanında olacağım," diye içtenlikle cevap verdim. Bu yürüyüş aramızdaki bariyerleri biraz daha yıkmıştı. Hadi kankalar! Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hediye kapma şansınız var. Hemen tıklayın. Eve döndüğümüzde o akşamın her şeyin yolunda olduğuna dair umut verdiğini hissettim. Fakat o gece yine içimde ufak şüpheler belirdi. Juan bir akşam yemeği düzenleyip şarap içmeyi önerdiğinde ilk başta şaşırdım. Yine de bu durumun aramızı daha da yakınlaştıracağına dair içimde bir umut yeşerdi. Birlikte yemeği hazırladık. Her şey mükemmeldi. O ilgisini ve içtenliğini gösteriyor, gözlerinde gerçek bir merak okunuyordu. Yemekten sonra masa oyunları oynadık ve keyifli dakikalar geçirdik. Yorgun düştüğümde Juan'ın beni odama kadar eşlik etmesine izin verdim ve o güzel akşam için teşekkür ettim. "Teşekkür ederim Juan. Gerçekten harika bir akşam geçirdik. Birlikte zaman geçirmek beni mutlu ediyor," dedim. Sarılarak vedalaştım.
Ben de Bella, iyi geceler diye yumuşakça gülümsedi. Fakat gece ilerlerken yine beklenmedik bir şey oldu. Yorgunluk içinde uykuya dalmışken ani bir sesle uyanıp kapıyı açtığımda yine Juan'ı gördüm. Bu sefer endişeli ve kararsızdı. "Ne var Juan?" diye sordum kalbim yeniden hızlanırken. "Sadece konsolda oyun oynuyoruz ama ben gürültülü partilerin tekrarlamasını istemiyorum. Söz vermiştin ya," diye mırıldandı. Ben de içimi ferahlatmaya çalışarak "Biliyorum ama lütfen sakin olun ve çok geç kalmayın," dedim. Juan sessizce onayladı ve odasına çekildi. O an yine kendi odama çekilip salondan gelen hafif sesleri dinlerken uzun süre düşündüm. Sonunda yorgunluk beni aldı ve uykuya daldım. Bir süre sonra yine uykudan uyanır uyanmaz kapının önünde Juan'ı gördüm. Yüzünde şaşkınlık ve hafif bir korku vardı. "Ne oldu Juan?" diye sordum yumuşakça. "Bella, beni affet. Seni incitmek istemedim," dedi yana yaklaşırken. "Önemli olan benim senin düşmanın olmadığını anlamandır," dedim. İçimdeki gerilimin yavaşça dağıldığını hissederek. Yanımda yatağın kenarına oturup alçak bir sesle "Sadece her şeyin yolunda gitmesini, huzur içinde yaşamamızı istiyorum," dediğinde aramızda gerçek bir bağ oluştuğunu derinden hissettim. Uzun uzun konuştuk. O gece son günlerin gerginliğini geride bıraktığımızı, aramızda samimi bir güven bağı oluştuğunu anladım. Günler ilerledikçe Juan daha özenli, daha düşünceli davranmaya başladı. Geçmişin tartışmalarını geride bırakıp şimdi birlikte huzuru yakalamaya çalışıyorduk. Bir akşam Ethan yeniden yola çıktığında Juan aile yemeği düzenleme fikrini ortaya attı. Bu sefer yemeği birlikte hazırlarken gülüşmeler, paylaşılan anılar, samimi sohbetler vardı. Yemek sonrası yine şarap eşliğinde güzel vakit geçirdik. O akşam sıradan gibi görünse de ikimiz için çok anlamlıydı. Her sabah Juan'la birlikte yeni umutlarla uyanıyor, birlikte yürüyüşlere çıkıyor ve geleceğe dair hayallerimizi paylaşıyorduk. "Günaydın Juan, nasıl uyudun?" diyerek başlayan sabahlarımız artık içten sıcak ve umut doluydu. Yürüyüşlerde gelecekle ilgili planlar yapıp birbirimize destek olurduk. Belki bu yolculuk kolay değildi ama birlikte aşılamayacağımız hiçbir zorluk yoktu. Bu bizim hikayemiz, bu bizim mücadelemiz. Ve ben her şeye rağmen kalbimde gerçek bir bağın var olduğuna, birlikte her engeli aşabileceğimize yürekten inanıyorum.
Unutmayın kankalar, kanalımıza abone olun. Hediye kazanma şansı sizleri bekliyor. Çok rahatlamış ve mutlu görünüyordu. Bu da beni gerçekten sevindirmişti. Sağ ol Bela, bana her zaman iyi davrandın. Hak etmediğim zamanlarda bile, dedi kadehini kaldırarak. Tek isteğim gerçek bir aile gibi olmamız. Ben de gülümseyerek eyvallah Juan dedim. Gecenin ilerleyen saatlerinde her şey sakin geçti. Kısa sürede yorgun düştüm. Juan'a veda edip yatağıma gittim. Yatağa uzanırken son haftalarda ilişkilerimizin ne kadar değiştiğini düşünüyor, artık her şeyin daha iyiye gideceğine dair umut besliyordum. Gece ortasında aniden tuhaf bir hisle uyandım. Gözlerimi açtığımda Juan'ı odamın kapısında ayakta buldum. Yüzü gergin, gözlerinde endişe vardı. "Ne oldu Juan?" diye sordum, artan kaygımı kontrol etmeye çalışarak. "Bela, sana bir şey göstermem lazım," dedi yanıma yaklaşırken. "Ne yani?" diye sordum. Kalbim hızla çarpmaya başlamıştı. Bana telefonunu uzattı ve ekranda bir video oynuyordu. "Bu ne demek Juan?" diye sorduğumda gözlerimden yaşlar süzülmeye başladı. Bu partiden sonra iyileştiğini görmek istemiştim. Ama işler kontrolden çıktı. Ben de ne diyeceğimi bilemedim, dedi sesi titreyerek. Aklımda binlerce soru dönerken neden böyle yaptı? Videoyla ne yapmayı planlıyorsun? Kendimi ihanet edilmiş ve küçük düşürülmüş hissettim. Bu kabul edilemez Juan. Sana güvenmiştim ama sen bunu suistimal ettin, dedim soğukkanlılığımı korumaya çalışarak. Lobil, Bela, her türlü cezasını almaya hazırım. Lütfen beni affet, her şeyi düzelteceğim, diye yalvardı. Derin bir iç çekişle düşüncelerimi toparlamaya çalıştım. O anda ilişkimizin neredeyse patlamak üzere olduğunu anladım. Ama bu durumun tam da bir dönüm noktası, her şeyi sıfırdan başlatmak için bir fırsat olabileceğini hissettim. "Bunu yarın konuşuruz," dedim. Onunla daha fazla aynı odada kalamayacağımı fark ederek. Juan başını salladı, sessizce uzaklaştı ve beni yalnız bıraktı. Yatağıma uzandım. Yorgunluk ve duygular sanki dalga dalga üzerime geliyordu. Bu hayatımın en zor sınavıydı. Ama kendim, Ethan ve ailemiz için bunu aşmam gerektiğini biliyordum. Ertesi sabah uyandığımda kendimi sanki kalın bir sisin içindeymişim gibi hissettim. Juan'la gece yaptığımız konuşmanın anıları ruhumu ağırlaştırıyordu. Kalkıp mutfağa yöneldim. Sıcak bir kahvenin düşüncelerimi toparlamama yardımcı olmasını umuyordum. Juan geldi mi diye baktığımda o da oradaydı. Sanki bütün gece uyumamış gibi yorgun ve bitkin görünüyordu.
"Günaydın Bela," dedi. Sesi neredeyse fısıldarcasına, bana bakmadan. "Günaydın," dedim kendime bir kahve fincanı doldururken. Sessizce oturduk. Her ikimiz de kendi derin düşüncelerimize dalmıştık. Bu durumu nasıl aşacağımızı, güveni nasıl yeniden inşa edeceğimizi anlamaya çalışıyordum. Eğer mümkünse ilişkimizde yeniden güveni nasıl tesis edebilirdik? Sonunda Juan sessizliği bozdu. "Bela, çok üzgünüm. Farkındayım, korkunç bir şey yaptım. Lütfen her şeyi düzeltebilmem için bana bir şans ver," dedi. Sesi pişmanlıkla doluydu. Kanalımıza abone ol, kankalar. Hediye kazanma şansını kaçırmayın, hemen tıklayın. Juan, ne diyeceksin? Bu ihaneti ne kadar büyüklüğünü anlıyorsun, değil mi diye sordum, gözlerim dolmak üzereyken. Anlıyorum ve senin yeniden bana güvenebilmen için ne gerekiyorsa yapmaya hazırım, dedi, gözlerimi direkt olarak süzercesine. Peki hemen başlamak için o videoyu şimdi siliyorsun, dedim kararlılıkla. Juan başını salladı, telefonunu çıkardı ve videoyu önümde sildi. Bu bana ufak da olsa bir rahatlama getirdi. Ama bunun sadece ilk adım olduğunu biliyordum. Peki şimdi ne olacak diye sordum, gerginliğin hala geçmediğini hissederek. Sana değişebileceğimi göstermek istiyorum. Beni düşman değil, bir dost olarak görmeni arzu ediyorum, dedi. Sesi kararlı ve içten. Yol uzun olacak, Juan. Ama eğer gerçekten bu yola girmeye kararlıysan sana bir şans vermeye hazırım, dedim. İçimde umut kıvılcımının yandığını hissederek. O gün boyunca gerginlik hakimdi. Ama ikimiz de sanki hiçbir şey olmamış gibi davranmaya çalıştık. Akşam yemeğinden sonra kendimi tamamen bitkin hissettim. Erken yatmaya karar verip odamıza gittim. Ancak gözlerimi kapattığım anda uykuya dalamadım. Aklımda sürekli geleceğe dair, ailemizi nasıl yeniden inşa edeceğimize dair düşünceler dönüyordu.